Tamam peki. Akif sen burada oturabiliyorsan bence burada oralar kalabalık. Sayın Başkanım hiç ayrılmayın.
Şöyle arkadaşlar, şimdi İstanbul'da milyonlarca seçmenimiz var. Bizim amacımız seçmenlerimizin tamamına, tabii biz sadece bugün değil uzun zamandır sahada olan bir partiyiz. Seçmenlerimizin tamamına ulaşmayı arzu ediyoruz. Daha önce de yine bölgelerimizde e, bu tarz çalışmalarımızı yapmıştık. Günlük çıkarma adını verdiğimiz bütün teşkilatlarımızı belli bir bölgeye yoğunlaştırarak. Şimdi herkesin kendi ilçesinde olduğu ve yine kendi ilçesindeki seçmenlerine yoğunlaştığı bir çalışma temposu içerisindeyiz. Dün beş yüz bin haneyi hedeflemiştik. Buna büyük ölçüde ulaştığımızı söyleyebilirim. Yine bugün de binlerce teşkilat mensubumuzla beş yüz bin haneye ulaşmayı hedefliyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki oturduğumuz yerden seçimi kazanamayız. Biz sahada var olduğumuz sürece seçmenlerimizi dinlediğimiz, onların taleplerini, önerilerini, eleştirilerini not aldığımız sürece başarılı olabiliriz. Ve biz başarılı olmak istiyoruz. Biz AK Parti olarak yeni Türkiye yüzyılını tüm vatandaşlarımızla hep beraber Türkiye'ye armağan etmek istiyoruz. Bunun için de sahada kapı kapı gezerek, vatandaşlarımızın derdini dinleyerek, onlarla el ele, kol kola, yüz yüze bir siyaset anlayışıyla ancak bunu yapabileceğimizi biliyoruz. Bu anlamda bugün gerçekten İstanbul'da bir teyakkuz halindeyiz, seferberlik halindeyiz ve sahadayız. Onların kapılarını çalacağız, onların dertlerini dinlemeye devam edeceğiz. İnşallah bizim amacımız bu hedefe bugün ulaşmak. Şimdi geri dönüşleri alıyoruz, teşkilatlarımızdan raporları alıyoruz. Dün itibarıyla büyük ölçüde ulaştığımızı söyleyebilirim. İnşallah bugün de bu çalışmamızı tamamladığımızda, yarın tüm raporları aldığımızda bu hedefimize ulaştığımızı görmüş olacağız. Tabii ki bizim amacımız e, bu konuda karınca misali bu çalışmada e, yolda yürümek. Gayret bizden, tevfik Allah'tan diye düşünüyoruz. Ama çalışmadan, bu gayretin içerisine girmeden zaten netice almak mümkün değil. Biz yine rakibimizin ne yaptığıyla değil, sadece AK Parti ile ilgileniyoruz. Biz sahada var olmaya devam edeceğiz. Ama gördüğümüz kadarıyla sahada bizden başka da bir parti yok. Başkanım gel.
Gibi. Gibi.
Bir dakika.
Ee, Azize ben.
Her Bey.
Sırayla başladık. Size de böyle bir hediyemiz takdim ediyoruz.
Sadi Konuk'ta başka hastanelerin lafıyla iş yapmayacaklarmış.
Çocuk gelsin ya sen gel. Gel gel buraya.
Tedaviye burada başlayacağız dediler.
Ya da oraya gel gel. Geç oraya otur otur.
Kendileri burada yeni filmler çekip başlayacaklarını söylediler.
E, ben de e, Cumhurbaşkanımızdan başından bu yana biz teşkilat içindeyiz.
Efendim şimdi iki günde bir milyon haneye ulaştınız.
Vatanımız için aynen doğrudur.
E, teşkilata bu konuda çok ciddi e, pay düştü, emek düştü.
Aynen.
E, siz de buna destek verdiniz efendim.
Aynen doğrudur. Aynen aynen. Gece gündüz yok, yorulmadık.
Yorucu oldum efendim. Of yoruldum dediğiniz oldu mu?
Hiçbir zaman yorulmadık. Devamlı gönüllü istekle yaptığımız için yorulmuyoruz. Vallahi kazanacağımızdan da eminim yani.
Cumhurbaşkanımız azimle çalıştığı için biz de onun yolunda devam edeceğiz inşallah. Durmak yok, yola devam.
Yoruldunuz mu efendim?
Hayır, hiç yorulmadık. Her zaman geziyoruz, evet, hane hane.
Kapı kapı.
Sağ olsun vekillerimizle, başkanlarımızla beraber. Çok mutluyuz. Tamam.
Teşekkürler.
Biz, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim.
Allah iyilik versin. Hamdolsun çok şükür. Ziyaretlerde bulunuyoruz böyle. Ee, sağ olsun başkanımız da e, söylediler, böyle bir rahatsız e, annemiz varmış herhalde. Onu bir ziyaret edelim dedik.
Biz e, set çalışması yapıyoruz. Mahallelerde vatandaşlarımıza e, birebir e, temas edip dokunup onlara AK Parti'nin icraatlarını, yirmi küsur yıldır yapmış olduğumuz icraatları anlatmaya çalışıyoruz. Biz bunları derinden yaşadığımız için çok iyi biliyoruz. Vatandaşımızın da bu konularda bilinçli olması için onları aydınlatıyoruz. Cumhurbaşkanımızın mektubunu e, ve yapmış olduğumuz icraatları gösteren e, dokümanlarla kendilerini bilgilendirmeye çalışıyoruz. Set çalışmasını e, genel olarak bütün mahallelerimizde yapıyoruz. E, bu bir milyon kişiyi bulacak, e, öyle gözüküyor.
Biz Tayyip'i destekliyoruz. Ay vallahi onun yaptıklarına göre biz Tayyip'i çok destekliyoruz. Her şey, her şeyi de yaptı. Her şeyimize de katlandı. Allah razı olsun ona. Bir kere değil, bin kere razı olsun Tayyip'ten. Her şeyimizi de yaptı. Köprümüzü de yaptı. <clears throat> Ortalığımıza da parklar yaptı. Her şeyimizi de yaptı Tayyip. Bir Tayyip'ten şey yapamayız. Allah razı olsun Tayyip'ten ya bu işler. Bu işler daha iyi gidecek herhalde. Allah'ım iyi, iyilerle karşılattırsın Tayyip'i de. O sevgili peygamberimizin yüzü hürmetini o kazanır yavrum. Yine de bak biz AK Parti'ye güman ediyoruz, dua yapıyoruz.
Allahu Ekber. Kimi ödekecek daha ya? Aslan var ikene ya. Dünya Başbakanı Erdoğan, Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanımız ya. Bunu bek sevmiyorum diyenler, bunu benimsemeyenler bu memleketin resmen düşmanıdır. Başka bir şey demiyor. Seversin, sevmezsin o başka ama hiç olmazsa şey etme adamcağıza. Çamur atma.
Yani bu, bu memleketin oy vereceği birisi varsa o da odur. Ya diğerleri memleket düşman onlar kızım ya. Koalisyonların ne olduğunu gördük biz. Yıllardan beri. Benim yaşım seksen iki. Ben çok şeyi gördüm.
Düşüncelerim Allah razı olsun. yirmi yıldan beri AK Parti'ye ve e, bütün teşkilatımıza, öncelikle Sayın Recep Tayyip Erdoğan reisimize Allah daha fazla uzun ömürler versin. Bu mübarek Ramazan ayında reisimize ve diğer yardımcı olan bütün teşkilatlarımıza, bütün milletvekilleri, bakanlık kardeşlerimize, arkadaşlarımıza Allah hepsinden razı olsun. Hepinizden de çok çok teşekkür ediyorum. Bizim evimizi ziyaret ettiniz. Benim oğlum, engelli bir oğlum var. Sizler de sizin gibi değerli milletvekilleri, kardeşlerimiz, başkanlarımız, belediye başkanlarımız bizleri yalnız bırakmadınız. Hepinizden de Allah razı olsun. Benim evimi misafir ettiniz. Beni onurlandırdınız.